İstanbul'un Fatih semti, ee, en eski semtlerinden biri Fatih ilçesinin Balat semti. İnşaat çalışmaları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu inşaat çalışmaları, yol yapımı devam ediyor. Balat, Balat'ın devamı Çukur. Bu bir zamanlar dizisi oynamıştı. Çukur. Güneşte güneşlenen amca kendinden geçmiş. Tarihi evler. Bakın Balat. Balat kahvesi.
Babam geldi mi?
Çok eskilerden kalma. Semt tarihi olaraktan gezilip görecek yerlerden bir tanesidir. Evet, şurası şu cami. Şu cami diyorum, kilise. Bak kilise diyorum. Rum kilisesi. Balat Kilisesi.
Burası değil mi?
Evet. Geçtik yani. İstanbul'un her yerinde her şekilde tarih fışkırıyor. Şu taşları görüyor musunuz? Osmanlılardan, Bizanslılardan kalma. Tarihçiler daha iyi anlatır. Edirne Kapı, Eyüp Sultan, Balat, Ayvansaray. Karşısı da Kasımpaşa. Balat Fener Evleri restorasyonu. Evet. Yani Fener, Balat'a ait küçük bir e, semt, mahalle ama oldukça da ünlüdür.
Fener İskelesi İstanbul Deniz Polisi kullanmış olduğu alan. Aynı zamanda da tramvay yolu yapılmıştı. Şu karşısı da Kasımpaşa. Arkaki yeşillik alanda Şişli Mezarlığı. Kasımpaşa tersane, askeri tersane vardı daha önceden. Balat'ı geçtik. Fener'deyiz şu anda. Balat'a ait Fener.
On iki doksan.
Karşısı Taksim'e giden ee, yerin karşısı Kasımpaşa ve üst tarafı da Beyoğlu. Taksim.
Güzel açık. Televizyon. Bak beni alacak zannettim. Değil mi? Bak ben söylemedim. Bir an dedim ki
İ B B'ye ait sosyal tesisler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait sosyal tesis.
Adamlar atıldı dediler. Hangi dedim. Çocuğun kadınlarını kadınların ikisi de yükseldi ama o da sebepsiz tokat atmak isterse ya. Sonra öyle bir şey. Ben tipi de gıcık edici, sesi de gıcık edici. Oğlum Galatasaray bütün iş yerinde alır.
Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda bir gösteri.
Abi ben iş yerinde
Uzaktan doğru Galata Kulesi görünüyor. Yani gitmiş olduğumuz yer Eyüp Sultan'dan Eminönü istikameti.
bak bir şey değil.
Yine bir tarihi evlerin İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyonu.
Keşke burada senin yerine bir arkadaş daha gitseydi oraya sen de böyle belirtmelik yapma.
Yeni Kapı Hacı Osman metrosunun geçmiş olduğu köprü. Yani balık kılçığı şeklinde yapılmış köprü. Altındaki de Atatürk Köprüsü ve yoğun.
Direğin arkasında da geçtik. Galata Kulesi. Hmm.
Niye anladın? Şey gösterseydim. Ankara'nın hava hayatı.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Zamanını yitirmiş, güncelliğini koruyamayan köprülerin alt geçit, üst geçit köprülerin tamiri yapılmakta. Çevre düzenlemesi yapılmakta. Ee, önümüzdeki inşaat alanı bunu kapsıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar. Takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bu ve bu tür videoların devamı gelecek. Unkapanı Köprüsü.
Adam olmuş. Son, son durakları. Başka bisiklet yarışında adam sinirlenmiş.
Evet, son, son bir şey. Unkapanı, yani eski müzik çarşısı.